Onun
Onu
Onu öldür.
farkındasın değil mi?
hemen yok etmeliyiz ki. Onu hemen ortadan yok etmeliyiz.
F3 F3. Nasıl ya? 12'ye 12'ye 0'da biz kaybettik. Biz öndeydik güya.
Kanka 9, 8, 7, 6, 5.
Zombi bizden biri oluyormuş.
Kanka süre bitiyor.
Zombi bizden biri olmuyormuş.
Kim oldu kim oldu?
Kim oldu?
Biri var burada. Onu sırıyoruz. Geç.
Birisini öldürdüm ama o da beni öldürdü. Birisi geldi.
Yeşiller de hepsi zombi.
Ben de yeşil oldum.
Okey.
Sizleri yeşilleyeceğim.
Aa!
Uzak durun lan benden. Uzak dur.
Sizleri yeşilleyeceğim, tamam mı?
Zor.
Sizleri yeşilleyeceğim.
Kardeşim benim. Birbirimizi burada savunabiliriz.
Ben de zombi oldum. Gel lan buraya.
Bir.
Oğlum.
Merve yerine. Vurdum. Hadi koçum yaparız. Hayır. Arkadan geliyorlar hem önden geliyorlar.
Hayır.
Hem arkadan geliyorlar hem önden geliyorlar.
Gökten amına koyacağım.
Her yerden geliyorlar.
Allah oğlum sizleri yok edeceğiz lan.
Hayır. Enfekte oldum ya.
<laughs>
Kanka ben sana o kadar vurdum. Neden sayılmadı?
Çünkü bu yakından vuruyoruz. Yakından da vuramamışsın demek ki. Biz iki kişi.
Kanka beni nasıl göremediniz?
Oha benim canım anlatıyor.
Ne?
Beni nasıl göremediniz? Ben 2 saattir sizi bıçaklıyorum.
Aa iki kişi var. İkisini de bıçakladım. İkisini de bıçakladım kanka. İki kişi vardı, ikisini de bıçakladım.
Eğlenceli bir mod
Evet, başka harita başka harita.
seçildi.
Satranç mı?
Bu şeyi seçin.
Of ya, bu Roblox'ta olan bir şey değil miydi ya bu?
Aga halatlar neden çalışmıyor?
Kanka zombi modlarının çoğunda
Evet, hayır yine Roblox
Roblox.
çalışmıyorlar.
aklıma geldi ya. Yine Roblox aklıma geldi. Roblox'taki map bir oyundaki.
Bu Natural Disaster vardı ya, Natural Disaster.
Adı neydi lan? Valla AFK Evet işte oyundaki map.
Evet.
Ay, unut aga be, ne oynardık. <laughs>
Ha zombi oldum. A K K K A K K K.
Evet.
Zombi mi oldun?
He, ilk zombilerdenim.
Zombilerle ölüm.
Bomba beni öldürmüş ya.
Sen de beni öldürdün ama.
Şimdi bombayı yeme geliyorum ve
Aa, ben de zombi oldum.
Kanka.
zombilerin ipleri var. Zombilerin ipleri var. Aa.
Zor. Biz daha iyiyiz. Biz daha güçlü, biz daha iyiyiz. Biz daha güçlüyüz ve siz eziksiniz.
Var ya direkt Roblox'taki merdivenleri koymuş adam.
Hua.
Artık her kimse yaptıysa.
Yıkmaya mı çalışıyorsunuz? Nasıl oluyor?
Kanka ben direkt halatla tutunuyorum.
He. Ben
Oo ne yapıyorsunuz lan? Yendik.
Yendik SS kolay kolay.
kolaydı.
Çiço bitches.
Yenmedik ki aslında.
Ben zombiydim. Ben yendim.
Allah ben düşüyorum.
Hayır, zombi seçilen kişi kazanıyor.
Satranç, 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 satranç.
Eğer zombi
Free XPM 10 vs 10'a mı girsek? 10 vs 10'a gelin. 10 vs 10 yazıyor. Mavi takıma geçin 10 vs 10'da.
10 vs 10.
10 vs 10 mavi takım.
Tamam, ben de mavideyim.
10 vs 10. 10 vs 10.
Gökdeniz.
Mavi takım mı?
He.
Ben girdim.
Evet, Gökdeniz mavi takımdaysa kesin kazandık.
50 yakın dövüş öldürme.
Vah.
Gökdeniz göreyim seni, hadi kazanak.
Hadi ben bu takımı kazanmaya götürürüm.
Allah kahretsin. Değil mi? Undertale ölme şeyini yapsana sen de. Şey, Çan'ın Undertale'deki şey oluyor.
Yok.
Başka bir şey yap ulan. Amına koydum. O
Lütfen kardeşim benim.
Beşiktaşlı birisi öldürdü beni. Hani Beşiktaşlılar, hani biz kardeştik.
Sen hangi takımı tutuyorsun ya?
Ben mi?
Hocam. Evet.
Beşiktaş.
Beşiktaş. Keşke bir de konuşabilsen ama.
Aga, aga Beşiktaş. Aga ben Galatasaray'ı neden dalga geçiyorum biliyor musun?
Neden?
20 saat bak, Galatasaray ve Beşiktaş maçı vardı. 20 saniye sürdü bak bir maç. 20 saniye sürdü ve gol attılar. 5-0 yenildi Galatasaray.
Aga. Ben Galatasaraylıyım.
O yüzden ben de bununla hep dalga geçiyorum. <laughs>
Kanka, bu arada Galatasaray Türkiye'de en çok kupa alan takım.
Ne?
Yani Türkiye'de en çok kupayı Galatasaray aldı diye biliyorum. O yüzden doğru konuş lütfen beyefendi. Hem toksik bir
Oğlum adam ben yok doğru konuşmuşlar.
aga toksik bir şey toksik bir Beşiktaşlı oldu.
He sen de Beşiktaş'ı kötüle. Kime bile çakma.
Yo.
Kanka kendisi şey ya.
Kanka toksik bir Beşiktaşlı olduğunu ele verdin.
Kanka valla karşı takımda bir tane adam var. O burada kolaydı falan yazıyor.
Aga ben arkadaşlarımla hep ne seçiyoruz maçta?
Kırmızı, mavi, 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 mavi gel. Mavi takım ben sonuna kadar taşıyorum.
Evet mavi.
Allah kahretsin.
Kesin hocam kesin. Oğlum ölmüyorlar. Allah Allah. Ölsene lan. Kanka benim gene Wi-Fi mükemmel.
Kim beni öldürdüyse onun anan.
Mükemmel. Ney?
Ben bu soruda yine banlanacağım bu arada.
Ya ben de.
Net banlanacağım ben yine.
Trendekiler! Trendekiler gelin buraya oç.
Ben yine banlanacağım bu sorudan. O kadar eminim ki.
Ben de o kadar eminim.
Kanka bu oyunda adalet yok ya. Bu oyunda adalet yok.
Hmm.
Bence de.
Kurucu tanıdığın değilse maçın illaki banlanıyorsun yani eğer kurucu tanıdığın değilse.
Bir adam Ben bir trendeki bir adamı öldüreceğim yerine.
Özellikle pingli biriysen eğer, evet benim gibi işte. Kanka neden her yerde kırmızı var? Allah Allah.
Kanka en çok kırmızı takım seçmişler ama ben bu takımı taşıyorum şu anda. Bizim takımımızı.
Mavi mi?
He. Ama omuzlarıma omuza
Baksana kanka her yerde kırmızı
Lan! Ne oldu? Ben trenin içindeydim, fırladım.
oluyor. Ne?
<laughs>
Fırladım trenin içindeyken. Biz
Dur ben geliyorum. Seni öldüreceğim. Sen hangi takımdasın? Bomba.
mavi.
Ha. Öyle mi olmuş? Hemen kırmızıya geçebilme ihtimalim var mı?
Öyle olmuş.
Bu arada kırmızılar daha fazla da biz yeniyoruz bu arada.
var.
Biz sikiyoruz hatta.
Kanka fena oynuyorum ben şu anda.
Ben insan öldürüyorum yani.
Geçti bu arada kill sayısında biliyor musun?
Ne haber? Şu an sniper oynuyorum.
Ben sniper'ciyim lan.
O ne lan? Ne?
Adam kesmeyi severim.
Of kanka. Salam 33 yaşım var. Real.
Hayır.
Leon.
Hayır sus. Sus.
Ban yedim, ban yedim.
<laughs> Niye?
Ban mı yedin?
Niye? Tam 32 saniyesi kaldı. Bitsin çıkalım.
Lan pisi çıkar. <laughs> Öyle level art.
Kanka red maç oynamıyor ya.
Yok yok kanka sarıyor.
Hı hı, kesin kesin.
Hep dedektif bir tur maçtan atıldı diye bana bayağı ezdik geçtik yani adamları.
Evet 143 kill.
Mavi kazandı. İs. Kolaydı işte.
This is Sparta.
Çerez.
Plum plum kanka ben gelmiyorum.
Tamam çıktık.
Başlayacağım. Ben bu oyunu bilgisayarımdan sileceğim galiba ya.
XO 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 Arena değil XO.
Kanka ben bu oyunu bilgisayarımdan sileceğim. İş ya.
Kanka bir şeye bakalım mı?
Arena.
Bakalım Ali devam ediyor mu?
Tutmaya çalışıyorum kendimi ama yani biz de insanız.
Mavi mi kırmızı mı?
Mavi.
Kanka her yerden saldırıyorlar şu anda mavi takım. Ya kırmızı takım işte.
Oradan vuruyorlar mavi kırmızılar.
Kırmızı. Ama ben arkalarındayım. Havada
Ama ne koyayım, aşağı atlayamıyorum ki oyun oynarken.
yeah. Wii, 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 wii.
What? Of,
What the hey? Dedektif'e niye oyunu siliyorsun?
Kanka her zaman ban yiyorum. Benim ban yemediğim tek maçlar sizle.
ne güzel işte. Ondan biz seni öldürür.
İşte o yüzden bu oyuna güle güle diyeceğim ben.
<laughs> Hayır yapma Spy. Z kelimesini söyleme.
Hayır söyleyemem. Yayının da kaldırıldı eğer o kelimeyi söylersem. Bu arada siliyorum.
Amına koyayım, aşağı atladı, ben nasıl öldüm?
Evet sildim. Favorilerden de çıkartayım şunu. Hesabımdan da kaldırayım.
Dedektif ama biraz fazla sinirli.
Bu oyunu sen favorilerine mi koydun?
Aga ben bu oyuna çok güzel bir yorum yazmıştım ama Steam sağ olsun hesabımı kısıtladığı için yazamıyorum.
Of ya. <laughs> Yine yazamıyor muyuz orada öyle güzel yorumlar? Ne kadar düşüyor?
Ben adama vurdum. Ben adama vurdum, adam ölmedi. Sniper'la vurdum şak diye kafasına, adam ölmüyor.
Demek ki %200 canı var. Altın elma gösteriyor şu an bunda. Yarım kalp. Yarım kalp.
Kaybettik.
Ben bitti demeden bitmez.
Bitti.
Bitermiş galiba, evet. Beyzlerine daldım şu anda.
Oy, iki kişi birden öldürdüm lan. O bir kişi daha öldürdüm lan. Harikayım ben.
Bitti.
Ben harikayım
Kanka
Bak gördün mü kanka,
ya.
ben bir şey yazdım.
Ben harikayım ya.
ben bitti dedikten sonra bitti.
Ya ben
Görüyor musun?
Kanka Steam yorumu yazdım. Ben bir şey yazdım size. Steam'den. Oyuna bakın bir Steam'den.